Merhabalar, ben İdil Aşkın. Size bir şey itiraf edeceğim. Ben böyle romantik gençlik filmlerini izlemeye bayılıyorum. Yani içimde iflah olmaz bir ergen var sanırım. on yedi on sekiz yaşındaki gençlerin böyle o vıç vıç aşklarını izlemek çok hoşuma gidiyor niyeyse. Ve geçen gün yine böyle bir film izliyorum. İşte kızımızla oğlumuz böyle bir gölde yüzüyorlar. Kızımız oğlana dedi ki, bu hayatta en çok kimi seviyorsun diye sordu, böyle çok ulvi ve derin bir soru sormuşçasına. Oğlan da hiç düşünmeden, yani çok basit, kendimi diye cevap verdi. Benim bu cevabı verebilmem yaklaşık kırk yılımı aldı. O çocuğun o yaşta o bilince ulaşmış olmasını gerçekten takdir ettim. İnsanın bu hayatta en çok kendini seviyor olması kulağa çok bencilce geliyor biliyorum. Ama aslında etrafımızdaki insanlara da değer verebilmek, onları mutlu edebilmek için en başta yapmamız gereken şey kendimizi sevmek. Hani uçaklarda böyle gaz maskesi vardır ya, acil durumlarda tepelenler işte derler ya, önce kendinize maskeyi takacaksınız sonra yanınızdakine. Kendini sevmek de işte o acil durumlarda inen oksijen maskesine benziyor. Önce kendinize, sonra başkalarına. Şimdi tamam, iyi, kendini sevmek iyi, güzel, hoş da sıkıntı şu ki birçoğumuz kendimizi nasıl sevebileceğimizi bilmiyoruz. Bu bize dünyanın en zor işi gibi geliyor. iki bin on dört yılında bir araştırma yapılmış. Mutluluğumuz üzerinde etkili olan on tane de davranış alışkanlığını belirlemişler. Ve daha sonra bir anket yaparak bu on tane davranış alışkanlığını ne sıklıkta kullandığını sormuşlar beş bin kişiye. Ve anketin sonucunda şu çıkmış ki en çok pratik ettiğimiz, mutluluğumuz üzerinde etkili olan davranış alışkanlığı giving diye geçiyor. Yani başkalarına yardım etmek, destek olmak, onlara sevgimizi, ilgimizi vermek gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve en az pratik ettiğimiz davranış alışkanlığı ise kendimizi olduğumuz gibi kabullenebilmek, kendimizi olduğumuz gibi sevebilmek. Yani acceptance dediğimiz davranış alışkanlığı. Bu anket ve sonuçları ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz ben aşağıya o anketin linkini de bırakacağım. Diğer on davranış alışkanlığı nedir, onlara ne sıklıkla kullanıyormuşuz vesaire. Hani bunları da okumak isterseniz oradan bu anketi inceleyebilirsiniz. Yani bu ankette şunu gösteriyor ki biz başkalarına sevgimizi, ilgimizi vermek konusunda son derece becerikliyiz ve bunu çok sık yapıyoruz. Ama kendimize bunu verme konusunda da tembeliz biraz. Benim kişisel gelişimin karanlık yüzü, kendinizi düzeltmeye çalışmayın diye bir videom vardı. İzlediyseniz hatırlar mısınız bilmiyorum. O videoda diyordum ki kendinizi düzeltmeye çalışmayın. Kendinizi hatalarınızla, kusurlarınızla kabullenin ve kendinizi sevmekle başlayın işe. Çünkü bu olmadıktan sonra üstüne ne koysanız boş demiştim. Ve o videonun altına sanırım birisi iyi de kendimizi nasıl seveceğiz diye bir soru sormuştu. Yani ailemizi, arkadaşlarımızı, hayranı olduğumuz ünlüleri, hatta bazen sevgimizi hiç hak etmeyen insanları bile sevebiliyoruz. Ama kendimizi ya, kendimizi nasıl seveceğimizi bilemiyoruz. Bu gerçekten insanın içini burkan bir düşünce. Ve demiştim ki ya tamam, bu konu hakkında çok kısa zamanda bir video gelecek demiştim. Ama üzerinden herhalde aylar geçti. Ben o videoyu bir türlü çekemedim. Niye biliyor musunuz? Çünkü ne diyeceğimi bilemedim. Yani Kendimizi nasıl seveceğiz? Şunu şunu yaparsanız kendinizi seversiniz. Bunu bunu yaparsanız olur. İşte öz şefkat meditasyonu yapın yirmi bir gün boyunca. İşte kendinizi seveceksiniz falan gibi böyle bir reçete veremeyeceğim, bir tarif veremeyeceğim diye düşündüm ve bunu nasıl anlatabilirim diye düşündüm. Tabii ki de önce kendi tecrübemden yola çıkmam gerekiyordu ve benim tecrübem <laughs> şu şekildeydi. Ben çok uzunca bir süre kendime o kadar kötü davrandım ki kendimi yerden yere vurdum, kendimi sürekli başkalarıyla kıyasladım, kendimden hiçbir zaman memnun olmadım, sürekli değiştirmeye çalıştım bilmem ne. O kadar çok yaptım ki bunu bir noktada eh yeter ya, ben artık kendimi olduğum gibi kabul edeceğim kardeşim moduna geldim. <laughs> Yani kendi tecrübemden yola çıkacak olursam size vereceğim tavsiye şu olur. Kendinizi bıktırana kadar yerin dibine vurun. Bir gün illallah deyip oradan çıkarsınız diyebilecektim yani. Ama bu tabii ki de böyle bir tavsiye verilemeyeceğine göre bayağı bir düşündüm ne diyebilirim diye. Ve anketin sonuçlarına geri dönecek olursak yine kendimi sevmeye karar verdikten, kendimi olduğum gibi kabul etmeye karar verdikten sonra benim işime en çok yarayan şey şu oldu. Kendime sanki bir başkasıymışım gibi davranmak. Çünkü düşündüm ya, ben arkadaşlarıma karşı son derece pozitif bir insanım. Onlara moral vermeye çalışıyorum, onlara destek olmaya çalışıyorum. Bir hata yaptıklarında, pişmanlık yaşadıklarında diyorsunuz ki ya üzülme, işte bak belki bu hata sana bir şeyler öğretecektir. Bilmem falan, her şeyi böyle olumlu açıdan göstermeye çalışıyorsun vesaire. Sonra dedim ki ya ben bunu niye kendim için yapmıyorum? Yaptığım en ufak hatada kendimi yerden yere vuruyorum. Pişmanlıklar yakamı bırakmıyor. İşte hiçbir şeye olumlu açıdan bakamıyorum. Sürekli bir olumsuz düşünme eğilimindeyim falan filan. O zaman dedim bundan sonra o iç sesim konuşmaya başladığı zaman bir arkadaşımla konuşur gibi o iç sesime cevap vereceğim diye düşündüm. Hatta bu konudan içinizdeki negatif sesleri nasıl susturursunuz gibi bir video çekmiştik. Orada çok detaylı bir şekilde de bahsetmiştim. Eğer siz de bu içinizdeki bu o iç sesten muzdaripseniz o videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şuraya linkini bırakıyorum ya da aşağıda linkini bırakacağım. Tabii bu bir günde bir anda olan bir şey değil. Pratik yapmak çok önemli. Sadece buna karar verin. Ben artık bundan sonra bunu yapacağım deyin kendinize. Çünkü ben bunu hak ediyorum deyin kendinize. Ve ondan sonra ne zaman o iç ses sizi aşağıya çekmeye çalışsa o en yakın arkadaşınızı savunur gibi kendinizi savunun. Bunu pratik ettikçe zamanla bunun yavaş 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 düzeleceğini göreceksiniz. Lütfen umutsuzluğa kapılmayın ve asla kendinizle ilgili karamsarlığa kapılmayın. Kendinize çok çok iyi davranın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.